Merhaba güzel ülkemin güzel insanları, ben Emrah Güçlü, kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, şimdi biliyorsunuz yeni halka arz şirketimiz vardı. TUREKS Turunç Madencilik İç ve Dış Ticaret Anonim Şirketi. Bu hisse ile ilgili dün ben zaten video çektim. Bir detay var, o detayı vereyim. Ondan sonra videomuzun asıl konusuna geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar TUREKS Turunç Madencilik İç ve Dış Ticaretinin normal halka arzı talep toplama bugün ve yarın arkadaşlar. Yarın son gün. Katılırken şöyle yapıyorsunuz. Normal hisse alır gibi o arama butonuna marbl.h yazıyorsunuz arkadaşlar. Bunu yazdıktan sonra zaten TUREKS Turunç Madencilik çıkacak orada karşınıza. Orada al butonuna tıkladıktan sonra şöyle bir hisse fiyatı çıkacak. Hisse fiyatını tıklıyorsunuz. Fiyatı da 10 lira 97 kuruş arkadaşlar. Ondan sonra kaç tane hisse almak istiyorsunuz örneğin? 20 tane mi almak istiyorsunuz? 20 yazıyorsunuz. Karşısında zaten fiyatı da çıkıyor. Toplam kaç para ettiği yazıyor. O şekilde katılıyorsunuz. <clears throat> T1 ve T2 de uygundur. Yani nakit parayla katılmanıza gerek yok. Normal karda olduğunuz bir hisseyi işte aynı anda satıp buna da katılabiliyorsunuz. O konuda da sıkıntı yok. Zaten videosunu da çektim. Şimdi gelelim <clears throat> kuru fasulyenin faydalarına. Yani ben tam videoya başlarken böyle gıcık tutuyor ya. Gerçekten ben de yani rahatsız oluyorum. Size rahatsızlık verdiğim için de özür dilerim. Şimdi arkadaşlar borsa düşerken hangi stratejiyi uyguluyorum? Bununla ilgili konuşacağım. Videoyu sonuna kadar izlemenizde yarar var. Faydasını umarım görürsünüz. Şimdi başta şunu söyleyeyim. Beni takip eden insanların çoğu zaten küçük yatırımcı. Yani böyle 500 bin TL'si, 1 milyon TL'si ya da büyük paralarla öyle söyleyeyim. İşte hisse alım satımı yapanlar, trader yapanlar, işte <coughs> büyük meblağ paralarla arkadaşlar yatırım yapanlar zaten beni takip etmiyorlar. Onlara seslenmiyorum. Yani öyle takipçilerim varsa da arkadaşlar onlara hitap etmiyorum. Yani bilgileri olsun. Ben küçük yatırımcıya hitap ediyorum. Yani kıt kanat geçinen ve yani ay sonunda küçük birikimler yaparak geleceğe yatırım nasıl yapılır bu konular hakkında zaten konuşuyorum ve küçük yatırımcıya hitap ettiğimi her zaman basa basa söylüyorum. Şimdi bu süreçte borsa düşüyor, şu anda endeks düşüşte. <coughs> Diyeceksiniz hocam şu anda yeşil, nasıl düşüş bu? İşte geri döndü falan diyeceksiniz. Arkadaşlar geri dönüş falan henüz yok, onu söyleyeyim. Şu anda yemleme yapılıyor. Yani 3 yukarı 2 aşağı böyle bir şekilde yemleme yapılıyor. Yani insanlar kandırılıyor bir şekilde. Ama endeksin yönü aşağı doğrudur. Ve bu aşağı doğru düşüş arkadaşlar seçime kadar da devam edecektir. Savaş süreci var, Orta Doğu'daki olaylar falan var. Neyse onlara girmeyelim. Yani normal Türkiye'deki konjonktürel duruma baktığımız zaman endeksin şu anda zaten zirveye çıktığını, bir şekilde düzeltme yapması gerektiğiyle ilgili zaten herkes söylüyor. Bunu bir tek ben söylemiyorum. Yani benim uydurduğum bir şey değil.
Endeksi arkadaşlar kar satışı mı dersiniz? Artık işte siyasi olaylardan dolayı mı dersiniz? Dünyadaki global anlamda gerçekleşen olaylardan kaynaklanan durumlardan mı dersiniz? Seçim işte yerel seçimler Türkiye'de çok böyle ateşli bir şekilde geçiyor. Bu da özellikle borsayı da çok etkiliyor. Enflasyon çok yüksek. Para birimimiz nasıl söyleyeyim, en küçük kağıt para birimi 5 TL, artık onun madeni parası bile çıkıyor. Bana göre hani yakın zamanda 500 TL'lik banknotlar falan da çıkabilir, yani böyle bir ihtimal de var. Yani küçük paraların bazıları arkadaşlar tedavülden kaldırılabilir. 25 kuruşlar, 50 kuruşlar falan, hani bunlar da kaldırılabilir. İlerleyen zamanlarda zaten bunları bekleyip beraber göreceğiz. Enflasyon çok yüksek, para TL olarak paramızın değer kaybı var. Doğal olarak arkadaşlar piyasada küçük paralar dönmüyor. Yani 1 TL'nin maliyeti normal madeni paranın maden maliyeti arkadaşlar 1,5-2 lirayı geçiyor. Yani kendi şeyini geçiyor. Kendi basım maliyetini geçtiği için artık kayda değer bir şey, bir anlamı kalmıyor. O yüzden arkadaşlar bunlar da yavaş yavaş ortadan kaldırılabilir. Belki ilerleyen zamanlarda sıfırlar atılır, bir şeyler yapılır. Yani bunları beraber bekleyip göreceğiz. Asıl işimize dönelim. Borsada düşüşler her zaman bizim gibi böyle küçük yatırımcılar arkadaşlar fırsat verir. Yani bizler de ne yapacağız? Bu fırsatları çok iyi değerlendireceğiz. Yani bize her zaman alım fırsatı verir. Yani borsa endeks düşerken arkadaşlar bizim gibi küçük yatırımcılar her zaman mutlu olmalı. Ya hocam diyeceksin işte bizim hesaplarımızda şu anda paralarımız ne güzel artıda yeşil yeşil gidiyordu. Biz mutluyduk işte, şimdi niye eksiye dönüyor, kırmızı yazıyor falan. Arkadaşlar bırakın olsun yani, tamam mı? Siz zaten ihtiyacınız olmayan bir parayla yatırım yapıyorsunuz ki ben de öyle yapıyorum zaten, ihtiyacım olmayan. İşte aylık olarak 500 lira, 1000 lira ya da 200 lira, 300 lira neyse yani kıt kanat elimizde ne geçerse arkadaşlar bunlarla yatırım yapıyoruz ve gelecek adına yatırım yapıyoruz. Yani en az yani paranın arkadaşlar 10 kat yatırdığımız parayı 10 kat yükselmesini bekleyerek 10 kat kar ettikten sonra bunları satıyoruz, hisselerimizden çıkıyoruz. Temettü hisselerimize de hiç dokunmuyoruz. Bunları tek tek söyleyeceğim. Peki şu anda borsa düşerken bizler neler yapmalıyız? Yani hesaplarımız kırmızıya döndükçe işte düşünsenize, diyelim ki zirvelerde belki hisseler almışsınızdır, moraliniz bozuluyordur. Umarım beni daha önce de takip etmişsinizdir. Böyle yüklü miktarlarla bir hisseye ya da iki hisseye paranızın tamamını yatırmamışsınızdır. Umarım işte kademeli alımlar yapıyorsunuzdur. Ben bunlardan zaten her zaman söylüyorum. Temettü hisseleri arkadaşlar her fiyattan alınabilir. Bunu her zaman yani söylerim. İşte Ereğli olsun, Tüpraş olsun böyle köklü firmaların arkadaşlar hisseleri her fiyattan alınabilir. Zirvedeyken de alınır, düşerken de alınır, ortadayken de alınır. Bunlar çünkü temettü verir, bunlar gelecekte vaat ediyor.
Ve bunlar arkadaşlar borsanın lokomotifidir zaten. Bunlar borsaya yön veren hisseler. Bir de temettü emekliliği bakımından da kayda değer hisseler, yatırıma değer hisseler. Biz bunları her fiyattan alıyoruz. Bunlar düşerken daha çok mutlu oluyoruz. Daha çok ekleme yapıyoruz. Bu konularda sıkıntı yok. Ama diğer de işte normal arkadaşlar değer yatırımı yaptığımız hisselere gelince, değer yatırımı yaptığımız hisseler arkadaşlar örnek veriyorum. Mesela ne söyleyelim? Mesela Aselsan diyelim. Hani o da çok güzel bir hisse. İşte bedelsiz sermaye artırımını gerçekleştiren böyle temettü bazen veriyor. Temettü hissesi değil normalde. Ama arkadaşlar yatırım hissesidir. Değer yatırım hissesidir. Onun haricinde arkadaşlar Türk Hava Yolları mesela böyle çok fazla temettü veren, temettü alışkanlığı olan bir hisse değil. Ama değer yatırımıdır. İşte bunun gibi arkadaşlar böyle isimler falan vermeye gerek yok. Anlatmak istediğimi anlatayım. Şimdi ortalamanın altına hisseler düştüğünde, hocam ortalamanın altı ne ya? Bundan ne kastediyorsunuz? Çünkü çoğu da yeni insanlar, işte yeni borsada şey yapanlar var, işlem yapanlar var. Yeni yeni işte bazı kelimeleri anlamaya çalışan insanlar falan var. Temettünün ne demek olduğunu bile söyleyenler var, düşünün yani. Şimdi arkadaşlar diyelim ki bir hisse 50 lira. Abi bunun ortası kaç? Yani 52 böl 25. Tamam mı? Endeks düştü. Bu hissemiz de düştü. Bu hissemiz işte 25 lira ve 25 liranın altına kadar düştü. Yani bir yarısı gitti. Öyle düşünün. Biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Yavaş yavaş buralarda kademeli alım yapıyoruz. 25'ten de alıyoruz, 23'ten de alıyoruz, 22'den de alıyoruz. Ama bütün paramızı böyle hisseye hep tamamıyla yatırmıyoruz, tamam mı? Düştükçe topluyoruz. Hatta daha çok yüksek böyle oranda düşen hisseler var. Mesela örnek veriyorum İmaş Makina mesela, tamam mı? Bu hisse yani çok yüksek orandan arkadaşlar düşmüş. Yani dibe kadar inmiş. Dip noktalara yakın bir yerlerde geziniyor. Hatta daha çok geri çekilmeli. Endeks düştükçe daha çok düşüyor. İşte biz buralarda arkadaşlar Cante gibi mesela. Biz bunları ne yapıyoruz? Böyle yavaş yavaş topluyoruz, tamam mı? Ama bir anda böyle bütün paramızı aa düştü bir daha düşmez işte bu fiyata falan deyip paramızın tamamını yatırmıyoruz, tamam mı? Demek yani siz burada arkadaşlar kademeli alım yapacaksınız, tamam mı? Bu tür hisselere böyle düştükçe toplayacaksınız. Yani sizin elinizde amacınız düşük maliyetle hisse toplamak olacak. Yok hocam işte ben örnek veriyorum İmaş Makine 17-18'den aldım. Şimdi 15'e düştü, 16'ya düştü. Oradan da aldım. Ya düşerse bir daha. Arkadaşlar düştükçe alıyoruz dedik ya. İşte amacımız bu zaten. Amacımız düştükçe toplamak. Hesaplarınız kırmızıya döndüğünde zaten moralinizin bozulmasına gerek yok ki. Amacınız zaten ben şu anda arkadaşlar hesaplarımda, kendi normal yatırım yaptığım hesaplarımda kırmızıya dönenlerde daha çok mutlu oluyorum. Tamam mı? Diyeceksiniz niye? Çünkü daha çok bana alım fırsatı veriyor. Yani hisse sayımı düşük maliyetle daha çok arttırıyorum. Maliyetimi düşürüyorum. Belki daha önce işte Yani daha yüksek maliyetle hisse almışımdır, tamam mı? Ben de sonuçta bir insanım, sizin gibiyim yani. Yüksek maliyetle hisse almışımdır. O ortalamamı da düşürmüş oluyorum. Ama arkadaşlar spekülatif hisselerden uzak duruyoruz. Diyeceksiniz hocam bunlar ne? Bunlar açın böyle kendi uygulamalarınızda işte aracı kurum hangisiyle çalışıyorsanız işte ana pazarda işlem gören böyle Yıldız Pazar grubunun dışında yer alan, BIST 100'ün dışında mesela yer alan, tamam mı? BIST 50'nin dışında yer alan, BIST 30'un dışında yer alan böyle hisseler arkadaşlar spekülatif. Mesela hacmi çok düşük olan, hisse sayısı düşük olan, mesela nasıl söyleyeyim 10 milyonluk arkadaşlar halka açıklık oranıyla böyle ödenmiş sermayesi 10 milyon TL olan hisseler var. Mesela 20 milyon TL olan hisseler var. Bu hisseler hepsi bir kişinin tek elindedir zaten. O istediği zaman o hisseleri indirip yani düşürüyor, yükseltiyor, tamam mı? O hisselerden uzak duracaksınız. Tabii ki diyeceksiniz hocam o tür hisseler zaten bize daha çok para kazandırmaz mı? Arkadaşlar biz yatırım yapıyoruz. Biz kumar oynamıyoruz. Biz oyun oynamıyoruz. Risk, çok yüksek risk taşıyan hisselerden uzak durmaya çalışın. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Uzun vadeli yatırımı da her zaman önemsiyorum. Türkiye'de arkadaşlar uzun vadeli yatırım ve global anlamda işte Türkiye'deki konjonktürel anlamda iç olaylardan ya da dışarıdaki dünyadaki olaylardan borsalar, bütün dünya borsaları çabuk etkileniyor. Özellikle pandemi döneminde böyle dip noktaları vurmuş borsada arkadaşlar, yani 20 lira 30 lira Pegasus alanlar 900 lira 1000 lira Pegasus sattılar. Yani öyle düşünün, kaç katına kadar adam para kazandı. Öyle siz de arkadaşlar böyle endeks düşerken lütfen moralinizi bozmayın. Bir de sizden ricam krediyle ihtiyacınız işte yani gidip nakit avanslarla şunlarla bunlarla değil, ihtiyacınız olmayan bir parayla yatırım yapmaya çalışın. Ben kendi işte kanalımda her zaman söylüyorum, yedek akçe diyorum. Hani sizin en azından altın hesabında olur ya da başka işte gecelik raporlara yatırırsınız ya da işte faiz hassasiyetiniz çok yoksa faize yatırdınız ama hazırda bozulmayı bekleyen böyle yani endeks düşerken, borsa hisseler düşerken direkt o parayı bozup borsaya geçebileceğiniz arkadaşlar kenarda köşede sizin paranızın olması gerekiyor. Bu parayla yedek akçe diyoruz. Bunları arkadaşlar endeks düşerken borsaya yatırım yapıyoruz. Ama bütün paramızla tek hisseye yapmıyoruz. Karma portföy yapıyoruz. Mesela örnek veriyorum, ben gelecekte şu anda mesela ne görüyorum? Enerji şirketlerini, özellikle yenilenebilir enerji sektörü konusunda işte demir çelik arkadaşlar. Türkiye'de biliyorsunuz hani konut yapımı hem satışı hem yapımı arkadaşlar şu anda durma noktasında. Yani zaten durmuş durumda. Yani şu anda konut almak isteyenler de alamıyor. Kesinlikle krediler falan da çıkmıyor ama bu bir şekilde atlatacaktı. Bu süreç ortadan kalkacaktı. Kalktığı zaman da bu özellikle demir çelik fabrikaları arkadaşlar, bir de beton çimento fabrikaları falan var ya, bunlar hepsi uçuşa geçer. İşte bu fiyatlarda Fırsat varken bu fırsatları iyi değerlendirip bunlara arkadaşlar yatırım yapmak lazım. Gelecek adına mesela enerji sektörü konusunda yenilenebilir enerji sektörüne çok iyi yatırımlar yapmak lazım. Enerji özellikle güneş enerjisi arkadaşlar, rüzgar enerjisi, hidroelektrik enerjisi, işte bu tür konularda bir sürü şirket oldu, bir sürü şirket halka arz oldu. Burada da seçici olmanız gerekiyor. Yani böyle her enerji şirketi dediğimiz şirkete de yatırım yapmıyoruz. Böyle şirketin bilançolarına, geçmişine, patronuna, ithalat, ihracat durumuna, işte Ar-Ge çalışmalarına falan hepsini böyle güzel incelemek lazım. Ya abi bak gerçekten ekmeği ağzına koyduğun zaman da böyle çiğnemeden de yutarsan boğulursun. Yani borsada da tabii ki fırsatlar, kazançlar var. Böyle güzel para kaldıran insanlar var. Ama burada da arkadaşlar emek vermeden de olmuyor. Yani sizin sağlıklı bir şekilde araştırmalar yapmanız gerekiyor. Yani örnek veriyorum, vakit ayırın, kendiniz de biraz araştırın. İşten geliyorsunuz, yorgun argınsınız. Akşam sosyal medyada böyle gereksiz gereksiz şeyleri izleyeceğinize böyle verimli videolar izleyin. Sadece benim kanalımı değil, yani çok güzel insanlar var. Onların işte üstadlar var, böyle ekonomiyle ilgili güzel bilgiler paylaşıyorlar. İzleyin, birikim, bilgi edinin. En son kararı da kendiniz verin. Kendiniz aldığınız bir hisse konusunda arkadaşlar hisseler düşüş, yani yükseldiğinde size kar ettiğinde bir bakıyorum işte gülücük atıyorsunuz, mutlu oluyorsunuz. Yani hisseler düştüğünde de küfür yağdırıyorsunuz. Öyle yapmayın arkadaşlar. Kendi sorumluluğunuzu da kendiniz alın. Bir diğer diyeceğim şey de arkadaşlar halka arzlara gelince halka arzlarda stratejimizi her zaman maliyet sıfırlama tekniği üzerinde kullandık. Ben hisseleri işte ne zaman sattığımı size paylaşıyordum, şey yapıyordum, böyle görüşlerimi açıklıyordum. Baktım orada da bir sürü işte küfürler falan yağdırılıyordu. Çünkü spam olarak bana düşüyor, tamam mı? Hani ben ayarlarda mesela küfür içerikli böyle şeyler paylaşılmasın diye orada YouTube'da ayar şeyi var. Onu yapmışım. Adam ağzına geleni sallamış. Güzel şeyler yaptığım zaman da bakıyorum teşekkür ediyor. Abi ne teşekkür et ne de küfür et. Yani bunları yapmayın. O yüzden ben hani halka arzlarda işte ne zaman satılır konusunda daha önce işte ben diyordum, hani örnek veriyorum, Kale Seramiği ben şuradan sattım, işte maliyetimi sıfırladım falan, görüşlerimi falan açıklıyordum. Olumsuz çok yorumlar gelince de arkadaşlar onları paylaşmamaya çalıştım. Bundan sonra baktım dün de yorumlar yapılmış, işte hocam yok biz memnunduk, işte böyle devam edin falan diyenler de var. Tabii ki destek olanlar da var, Allah razı olsun. İşte arkadaşlar hani gerçekten borsada büyük fırsat doğuyor bizlere. Yani bu fırsatları iyi değerlendirin. Siz bizden paradan bahsedin böyle. Bol bol mesailere kalın, tamam mı? Para biriktirin diyeceksin hocam zaten zar zor geçiniyoruz. Nerede mesai, nerede para, nerede falan. Tabii ki geçim derdi arkadaşlar hepimiz aynı gemideyiz. Yani insanların geçim sıkıntısı var. Kiralar yüksek, giderler yüksek. İşte kış geldi, doğalgazıydı, elektriğiydi falan. Bir sürü masraflar oluyor doğal olarak. İşte bizler arkadaşlar 3-5 sene dişimizi sıkacağız. Yani beni takip eden insanlara sesleniyorum. Hani gerçekten biraz bir şeylerden, bazı isteklerinizden mesela vazgeçin. Böyle tasarruf etmeye çalışalım bir şekilde.
Yani ama bu geçici bir süreç olacak. Bu dünya her zaman bütün videolarımda söylüyorum, bir kere gelmişsin. Onu da başkalarına geçirerek, zaman da çok kıymetli bir hazinedir yani. Hem birilerine çalıştığımız zaman hem zamanımızı ona kiraya veriyoruz, hem de bedenimizi ona kiraya veriyoruz. Çünkü çalışıyoruz, fiziksel anlamda işte efor sarf ediyoruz. Ondan sonra o da karşılığında 300-500 lira bize işte yani diyor ki al bunu ye ama ölme, yaşamaya devam et, yine sen bana lazımsın misali. İşte modern kölelik dediğimiz şey de budur arkadaşlar. O yüzden ben yani başkalarına çalışmaya çok karşıyım. Ama sermaye elde edinene kadar biz ne yapacağız? Yani kulağımızı gözümüzü kapatacağız. Dışarıdaki bütün olaylara, isteklerimizi, arzularımızı işte biraz rafa kaldıracağız. Ve dişimizi sıkacağız arkadaşlar. Çalışacağız, birikim yapacağız. Ondan sonra tasarruf da yapacağız. Sonra bunlarla arkadaşlar kendimize yatırım yapacağız. Bundan sonra iş kuracaksak kendimize yapacağız. Çalışacaksak kendimize yapacağız, tamam mı? Yani biraz böyle bir şeyler yapın. Elinizi taşın altına koyun. Yani gurur, kibir yapmadan ne iş olursa olsun gerçekten hani sonuçta helal kazançlı emek verdiğiniz bütün işleri yapmaya çalışın. Fırsatları iyi değerlendirin. Bazen uykunuzdan da olacaksınız, bazen zorlanacaksınız ama pes etmeyin arkadaşlar. Kendinize hedef koyun. Yani yaşınızı baz alarak kendinize hedef koyun. İşte kendiniz mesela hani yani bir şekilde ayakta durmanız gerekiyor ve bu hayatı güzel yaşamanız gerekiyor. Bu dünya bir kere gelmişsin, bir daha gelmeyeceksin, haberin olsun. Hepinize bol kazançlar diliyorum.